Selamlar, merhabalar. Günlerden 15 Ekim Cumartesi bugün. Bugün güzel geçti çalışma olarak. Yani son iki günün hasta olup kötü geçtiğini varsayarsak bugün onlara kıyasla çok iyiydi. Şöyle hemen sosyal bilimler denemesiyle başladık. Bir sosyal denemesi attık bugün. Temizden 15.75, 16 doğru bir yanlış. O bir yanlış da coğrafyada iklim sorusunu yanlış yapmışım. Normalde pek yanlışım gelmiyordu ama iklimden özellikle. Bir şey olmaz. Bir taneden bir şey olmaz yani. Burada iki tane din boşum var. İkisi de kavram sorusuydu ve kavramlar daha hiç çalışmadığım için hiçbir fikrim yok. 16.75, 15.75 pardon, böyleydi. Sonra Ü4K'nın TYT matematiği geldi. Hocam sen dur şöyle. Ona başladım bugün. Bunu da bir ay gibi bir sürede bitirmek istiyorum. Kaç? 34 tane bölüm varmış toplam. Yani bir bölüm, iki bölüm çözsem ortalama 20-30 gün arasında biter diye düşünüyorum bu kitap. Hızlıca bir tekrar etmek istiyorum. Tekrar etmek gibi değil aslında. Hem işlem yeteneği kazanmak istiyorum. Hem de matematikte soru bankası çözmeyi çok seviyorum. Ve çok işime yaradım. İşime yarıyor en azından benim. Denemede çözdüğüm için sıkıntı olmuyor pek. Şöyle kaç test? 5 test varmış. Buradan da 5 test çözmüşüz. Şuradaki sorular çok iğrenç sorulardı. Yani <laughs> hepsi deneme yanılmayla çözülüyordu neredeyse ve çok zaman aldılar. 3, 4, 5'in ilk denemesini çözdüm. TYT Matematik'te. 38 net geldi. Yani ilk deneme olduğu için kolay zaten. O yüzden çok da şey etmeye gerek yok. Yani 11. denemede falan 40'ta 40 yapsam iyi de. Burada 38 zaten olması gereken bence. Kaç dakikada çözmüşüz? 60 dakika, 1 saatte çözmüşüz denemeyi. Yani kolay bir denemeydi. Çok da bir olayı yoktu. Hangi soru? Bir şuradaki soruyu boş bıraktım da sonradan çözdüm, anladım soruyu. Bir de permütasyon sorusunu boş bıraktım. O da basit. İkisi de basit soruymuş gerçi zaten. Deneme basitti. Bir şey olmaz, 38 net. İyi. Geometri de kolaydı. Geometri iyi zaten ve kolaydı. 38 net geldi bu da. Ama hemen paragraf. Nerede ya? Lan testleri aramak bulmak çok zor. Bunu mu çözdüm ben bugün? Hayır ya. Heh. 20 soru. 18 dakika ve 18.75, 19 doğru bir yanlış yaptım. 18.75 net geldi. Şöyleydi bu da. Şurada bitiyor. Evet. 20 soruda paragraf çözdük yani bugün ekstra. Güzeldi bu da. Sonra TYT geometri çok zaman almadı aslında. Zaten çözdüm. Bayağı çözdüm. 10, 11 test mi ne TYT geometri çözdüm. Bu da yeni geldi kitap. Şöyle düzlemde açı ve üçgende açısını bitirdim buranın. Bu kitabın yani daha doğrusu. Şarjım bitiyor. <laughs> Bayağı çözdük ya. 10 küsür test olması lazım. 10 veya 11 test çözüldü. Yarın da dik üçgen falan var. Evet. Dik üçgen, dik üçgene geçeriz. Sonra açıkenar falan falan diye gidiyor işte böyle yani.
Şimdi yemek yiyeceğim. Yemekten sonra Eyüp Bey'den diziye başlarım. Bugün dizileri bitiririm. Sonra bir de TYT Kimya'da, bir de bugün TYT Kimya'da maddenin hallerini izledim. 5 veya 6 video vardı sanırım, onu da izledim. Akşam şimdi yemekten sonra da testleri çözerim. Bitiremem de. Bir kısmını çözerim. Dizileri de bitiririm bugün. En azından konu anlatım kısmını bitiririm Eyüp Bey'den. Evet, bugün böyleydi. Yarın çok daha iyi. Gerçi yarın yok. Off day yapabilirim yarın. Bilmiyorum yarın ne yaparım. Ona yarın karar veririm. Bilmiyorum yani yarın ne yapacağımı. Bugün böyleydi. Fena değil. Güzeldi benim için. Yarın daha iyisi için olabilir de olmayabilir de bilmiyorum o yüzden. Görüşürüz.